Yandan onlar.
Evet arkadaşlar, Çetin abi aldı balığı.
Çok sağlam. Lan pompalayamıyorum lan.
Pompala abi, ayağa kalk da pompala. Pompala pompala, sen de o üçlü tam geçti ona. Pompala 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 pompala.
Oh. Acayip basıyor.
Pompala bizde o. Sıkıntı yok. Pompala hadi hadi.
Oh. Çok sıktım ya. Kalamayı çok sıktım.
İyi iyi.
Baktım misine bitiyor.
Kalama iyi.
150 metre misineyi bitirdi ya.
Hadi abi sen de bu balık hadi.
Bir tane kaçırdım.
Kaçanın telafisi.
Geliyor Murat.
Oo maşallah.
Oo, bu ne lan? Bu ne lan? Of maşallah. Of maşallah.
Getir abi dur. Yaklaştır yaklaştır yaklaştır. Üçlüden almış. Hoppa.
Hey maşallah be. Hey maşallah. Şöyle alalım bir. Of.
Telefondan çek. Ha senin telefon yok.
Benim telefon yok. Aldı, çalışıyor çalışıyor. Maşallah oğlum, tekneyi çevirdi lan. Murat. Hey maşallah. Çevirdin he. Of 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 of. Bayağı bir kalama aldı baştan he.
Aldı aldı. Halen de.
Hey maşallah. Hadi bakalım ya. Sabahtan bir... Oo, bayağı boşaltıyor Murat.
Bu büyük abi.
Murat bu büyük. Büyük bu büyük. Hadi bakalım. Bismillah. Ulan tekneyi çevirdi Murat.
Eziyor vallahi.
Hadi bismillah.
Vallahi yordu.
Oo Murat bu ne lan? Oha! <laughs> Rekor lan bu.
Çetin abi.
Rekor bu oğlum. Bunu çıkaramayacağız lan dışarı.
Çetin abi.
Oğlum dur lan.
Şey, kakıç var şurada.
Nerede? Kakış nerede?
Dur dur.
La oğlum bu ne lan?
Kakıç var da.
Murat ver bu oltayı bana ver. Abi dikkat et dikkat et. Gir kulağa. Ha bismillahirrahmanirrahim, kaçırma. Hey maşallah be.
<laughs>
<laughs> İşte bu be.
Oh.
İşte bu, çak çak.
Oh.
Helal olsun be aslanım benim. Abi bu ne ya? İşte kuzu bu. Lan benim geçen tuttum bunun yanında. Bebek kalır ya.
Oh.
Maşallah maşallah. 10 numarasın be.
Vallahi süper oldu be.
Aslanım benim. Hey beyler. Oğlum kendimi de çekeyim lan şöyle. Oğlum bu balık da var ya. <laughs> Ver bakalım şöyle.
Vay be. Kaldır kaldır. Dur tekneyi devirmeyelim Murat.
Ah, dur tam yereydi ya.
Tekneyi devirmeyelim. Dur şöyle bir poz verelim ya. Şöyle bir poz verelim şu kuzuyla.
Oh.
<laughs> Harika. Aman aman aman. Aman vallahi süper. Hadi bakalım darısı bütün balıkçıların başına arkadaşlar.
Çarpılma abi.
Çok güzel, dikkatli ol. Hadi bakalım.
Ben sana bir şey